Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu benimle ilgili gerçek hisleri, fikirleri neler aklımdaki kişinin olacak. Bunun için öncelikle destelerimi karıştıracağım. Bu konuyu düşünerek, odaklanarak bakalım. Güncel enerjilerde ne durumda? Aklımdaki kişi. Evet, şimdi bu destemi de karıştıracağım. Evet, şimdi açılıma başlayacağım.
Evet, şimdi buradaki kişi açıkçası ilişki içerisinde sanki o kadar ağır, o kadar yavaş hareket etmiş ki ilişkinin gidişatında hani böyle stop etmek üzere olan, böyle yokuş çıkan bir araba gibi artık böyle bir hani bitti mi, devam mı ediyor? Yani böyle aranızda sanki böyle bir enerji var ve o enerji sizi birbirinize yaklaştırtmıyor gibi çıkıyor baktığımızda. Bu biraz da aslında sizinle ilgili iki tarafın da birbirini birazcık ayna gibi yansıtması ve birbirinin davranışlarını biraz imite etmesi sebebiyle sanki hani sen öyle yaparsan ben de böyle yaparım, hani nasıl gelirsen ben de öyle gelirim gibi bir yerden sonra artık egosal ve bir takım baktığımızda sanki karakter artık koyma üzerine gelişen durumlar ortaya çıkmış. Bu durumda açıkçası karşınızdaki insanın davranışları sebebiyle yavaş yavaş biraz da tükenme durumuna gelmiş enerji. Sanki karşınızdaki insan çok böyle bir kafasında bir takım şeyleri hani böyle bir koşullanmış bir enerji içerisinde ve böyle bir yani zevk almıyor gibi hiçbir şeyden ve böyle o hani negatifliği baktığımızda ilişkiye de tabii ki de yansıyor. Esasında bu insanla beraber olarak siz zaten cesur bir seçim yapmışsınız. Hani iddialı bir seçim olmuş olabilir. Çünkü bu sizin genel olarak tercih edeceğiniz tarzda bir insan olmayabilir normalde. Ama hani bu dediğim gibi esasında sizin karakteriniz özelinde radikal bir karar olmuş olabilir. Ama tabii ki de bu radikal kararın bazı handikapları olacak ve olmuş da esasında. Çünkü burada uyum sağlama noktasında hani bir taraf Anya derken bir taraf Konya anlıyor olabilir. Dünyaya bakışlarınız gerçekten farklı olabilir. Ama bir şekilde bu insanla beraber bir yola çıktığınız için hani bu yolda bir tamamlanma olsun istiyorsunuz. Çünkü bu insan sanki bir şekilde Hem bazı konuşmalarıyla hem bazı davranışlarıyla size bir takım şeyleri vaat etmiş esasında. Ama bu vaatler hani böyle bir yerden sonra sanki suya yazı yazmak gibi, hani çabuk kaybolan, somutlaşamayan ve bir şekilde hani böyle bir çöldeki serap gibi de diyebiliriz. Hani böyle oluşmuş diyelim. Ve bir yerden sonra aranızdaki o tutku durumu sadece karşılıklı öfkeye ve ihtirasa dönüşmüş. Buradaki durumda ihtiras tehlikeli olan kısmı. Çünkü karşı taraftaki sizin nasıl göründüğünüz şüphesi, yani benim hakkımda ne düşünüyor, hala beni seviyor mu sorusunun sürekli aklınıza geliyor olması, hatta bazen aklınızdan çıkmıyor olması açıkçası bu kişinin size olan davranışlarını da yönlendirmiş bir şekilde. Çünkü bu onun sürekli sınandığını hissettirmiş ona. Yani hissettirmiş. Sürekli test ediliyorum gibi. Yani hiçbir şekilde madem ben bu kadar nasıl diyeyim, hani riyakar ya da bu kadar güvenilmez biriyim, neden hala yanımda sorusunun cevabı onda şöyle yer alıyor. Demek ki bu aslında fedakarlık da değil. Hem bana karşı bir nasıl diyeyim, bazen nefret hissediyor, hem de yanında olmamı istiyor. O zaman bunun altında sevgiden ve fedakarlıktan başka bir bencillik de var diye düşünüyor. Yani ben olmazsam bir şekilde yalnız kalırım, yarım kalırım, eksik hissederim düşüncesiyle bana aslında çok bayılmıyor ama bir şekilde bana olan bütün kızgınlıklarını, hatta bazen nefretine rağmen beni getirtmek, hani beni getirtmek istiyor, ben geleyim istiyor diye düşünüyor. Karşınızdaki insan aynı zamanda zeki de birisi olduğu için böyle bir kurnaz bir tarafı var. Bazı şeyleri niyet okuyarak olabilir. Baktığımızda birazcık böyle feleğin çemberinden geçmiş, hatta onu hula hop gibi <laughs> çevirmiş olabilir belinde. Yani dolayısıyla bu yönden ele aldığımız zaman hani karşınızdaki insan her zaman hani işin rahmani tarafının dışında bir de bir şeytani tarafını da düşünüyor. O şeytani senaryoyu da düşünüyor. Baktığımızda bu yönde açıkçası davranışlarınızı hani nasıl diyeyim, yani sizi genel olarak dürüst buluyor olsa da Davranışlarınızı bazen sanki bir yere varana kadar ya da bir şeyi elde edene kadar bazen rol yaptığınızı düşünüyor, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu anlamda bunlar işin daha ziyade onun hani biraz fikri, alternatifi vesaire. Onun dışında duygularına bakacak olursak yine de kendisi de ak kaşık olmadığı için size karşı duyguları açıkçası, yani kendini de bildiği için kendi karakterindeki bulunan, kendi karakterinde mevcut olan bir takım arazları diyelim veyahut da sevgi verememe durumunu, sevgi vermekle, sevgi alışverişiyle problemleri olan birisi olduğu için bu noktada sizinle ilgili bu düşünceleri onun hani gündeminde var olsa bile nasıl diyeyim, içten içe hani bir tutku, bir aşk hissetmesine engel değil. Ha, ilişkide hatlar kesiliyor. Evet, bu hatlar yani hani şu anda da bir kopuk çıkıyor. Baktığımızda bu insan sanki biraz mevcut hani halinden memnun da olmadığı için açıkçası bir macera yaşamak için sanki uzaklaşmış. Bir şekilde bu durumda açıkçası bu kopukluk durumundaysa sizin genel tavrınızdan çıkarttığı veyahut da daha önceki geçmişteki özel hayatınızla alakalı anlattıklarınızdan yola çıkarak vardığı sonuca göre sizi kendisine göre daha masum buluyor. Kendisine kıyasla daha masum gördüğü için şu dönemde bir başka insanla ilişki yaşamadığınızı hissediyor ve veya inanıyor. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla kendisi biraz akıntıyla sürüklenirken sizin ona göre daha olgun olduğunuzu düşündüğü için yeni birisini hayatınıza sokmadan önce aranızdaki muallakta olan durumu çözmek, hani mutlaka çözüp bitirip öyle devam edeceğinizi düşünüyor. Çünkü bu noktada aslında ayrılık talebi ve ayrılığa sürüklenen süreç kendisinden geldiği için açıkçası Onun sizin karşı bir hamle yapmadan onun bu kararını kalben kabullenmediğinizi düşünüyor. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu kabullenmeme durumu bir şekilde sizi tekrar mutlaka iletişime geçirtecektir diye inanıyor. Evet. Şimdi buradan devam edecek olursak bu taraftan açıkçası bu kişi kendisini bazen kalabalık içerisinde bile yalnız hissedebiliyor. Duyguları gerçekten değişken bir insan, onu söyleyebiliriz. Yani bu noktada burcu da veya yükselen burcu da etkili oluyor olabilir. İkizler burcu olabilir, balık burcu olabilir mesela veya diğer değişken burçlardan olabilir. Şimdi dolayısıyla bu onun biraz istemsiz aslında davranışı, öyle söyleyeyim. Yani bazen kasıtlı değil, hatta çoğu zaman kasıtlı olmayabilir. Dolayısıyla hani bir şekilde onun bu anlamdaki değişken haleti ruhiyesini her zaman çapkınlıkla veya gözü dışarıda olmakla eşleştirmemek, sebebinin her zaman bu olduğunu düşünmemek gerekir, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu noktada karşınızdaki insan açıkçası her şeyden ilham alabilen birisi olduğu için bu ayrıştığınız özelliklerden bir tanesi, siz daha somut şeyler üzerinden esin kaynağı alıyor olabilirsiniz veya hayalleriniz de somut bir takım donelerin üzerine kuruluyor olabilir, hayalleriniz bile. Burada farklı düşündüğünüz ve ayrıştığınız bir yön mesela. Onun dışında bu kişiyle alakalı açıkçası bazı planlarınızı hani bazı planlarınızın üstünü çizmek istemiyorsunuz. Ama yine de bir yerden sonra bir karar vermeniz gerekecek. Korkularınızla yüzleşmeniz gerekecek, öyle söyleyeyim. Bu kişi esasında sizinle beraberliğini yeniden kurabilir. Sadece bu konuyla alakalı akıllı bir planlama yapmanız gerekir. Bazen yani ilişki içerisinde neden böyle plan yap, hani kendiniz de düşündüğünüzde buna benzer durumları, hani neden plan yapayım, o zaman bütün duygu gitmiyor mu diye düşünebilirsiniz ama aranızdaki ilişkide bir takım duygular dejenerasyona uğradığı için biraz bu noktada bazen mış gibi yapmak kurtarıcı olabilir. Veyahut da akıl yürütmek, hani akıllı davranmak, öyle söyleyeyim. Yani yarını düşünerek, hani bir sonraki hamleyi düşünerek bir şey yapmak daha iyi olabilir. Çünkü zaten şu anda kaybedecek bir şeyiniz de yok esasında. Çünkü zaten aranızdaki birliktelikte bir hani ayrılık durumu oluşmuş ve dolayısıyla en azından yapmakla, çaba sarf etmekle alakalı olarak kendinizi rahatlatmış olabilirsiniz, rahatlatmış olursunuz. Onun dışında baktığımızda bu insan bir kere duygusal olarak doyurucu bir ilişki istiyor, öyle söyleyeyim. Romantizm yönü biraz kıt ama derinlikli hani düşüncelerden hoşlanıyor, öyle söyleyeyim. Kendisi ince düşünme yönünden biraz eksik olduğu için karşı taraf daha derin, daha ince düşündüğünde ona böyle bir hani değişik geliyor, ilginç ve güzel geliyor, öyle söyleyeyim. Hani bu yönünü sizin bazen tamamladığınızı düşündüğü için bu noktada sizi takdir ediyor. Şimdi burada aslında biraz bu ilişkide deneme yanılma yoluyla gidiyor olabilirsiniz. Ama bu ilişkide yapa yapa öğrenebilirsiniz aynı zamanda. Öyle söyleyeyim. Burada baktığımız zaman açıkçası biraz son karta da bakacak olursam biraz ne lazım? Meditasyon lazım, biraz profesyonel yardım lazım, biraz tefekkür lazım. Baktığımızda nihayetinde hem kendinizle alakalı bir şifalanma hem de ilişki noktasında bütünsel bir şifalanma ve iyileşmeyi sağlayabilir diye çıkıyor. Baktığımızda bu kişide son olarak da şu var. Şurada da onu da söyleyeceğim. Şurada bağlayarak. Bu kişiyi daha önceki ilişkilerinizdeki başka bazı insanlarla karşılaştırdığınızda gelen gideni aratıyor gibi düşünmüş olabilirsiniz. Ve fakat aslında bu dediğim gibi farklı ve belki de sizin için hani olmazı oldurtmak gibi düşündüğünüz bu kişiyle birliktelik kararı hem biraz hızlı gelişen hem de aslında tamamıyla kendi iradenizle vermiş olduğunuz bir karar bir yerden sonra. Dolayısıyla bu noktada Zorluk kaçınılmaz ama kalıcı değil. Onu da söyleyeyim. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.